tamı kalsın Suç ortağı lazım Anasının kuzuları bir yolunu alsın O bana bir gelsin de şehir alev alsın Yansın mahalle baba var yansın Biri tav olacak paraya binecek o arabaya Biri takılıp kaşa göze gidecek hep araya Garibanı düşecek gece sokağa gelecek Bağıra bağıra kapına gelip üzülecek Viskiye rakıya müslüme gelecek el Kuracak sofrayı kendine sövecek Biri gülerken öbürü yanacak Küsecek hayatına doldurup içecek Aynı kader hep aynı, Bize gülmüyor talih bahtı karaydı saydım Bunu da yokluğa saydım Alacağımız olsun artık usandım Aynı kader hep aynı, Bize gülmüyor talih bahtı karaydı saydım Bunu da yokluğa saydım Alacağımız olsun artık usandım Bir kere de bizi bizi düşürme derdi Kuruluyorum ona buna bu nasıl aşk be Gel de bana bir gel de Koşarım peşinden belaya der